Yaz geldi mi, mübalağasız bütün Türkiye, plajlar şehri İstanbul'a akın etmektedir.
Kanun zararlı artıkların denize akıtılmamasını öngörüyor.
Kanun kanun, Körfez'de bir sürü fabrika var yahu, bana mı düşmanlık?
Denize girilebilen günlerden bugünlere Marmara'da çok sular aktı. Artık Marmara Denizi'nde müsilaj konuşuluyor. Peki Kanal İstanbul'un bu duruma nasıl bir etkisi olabilir? Marmara Denizi'ndeki müsilaj sorunu sıradan bir deniz kirlenmesi değil. Ekosistemi ve denizin geleceğini tehdit eden biyolojik bir değişim. Ancak bu kaygılar su yüzüne yeni çıkmadı.
Sanayi, endüstri, işte soğutma suyu veyahut da en başta tabii gelen evsel atıklar. Son senelere doğru arıtılmadan verilmeye başlandı. Çünkü arıtım tesislerinin harcaması gereken elektriği harcamadığını bilgisini alıyorduk. Ya nasılsa arıtsak da arıtmasak da bu su Marmara'nın altına gidiyor. Kimse bunu görmüyor zaten şeklinde bir yaklaşımla bu sefer Marmara'nın altı açık bir lağıma dönmeye başladı.
Denizin yüzeyini kaplayan, dibini ise adeta bir koza gibi saran müsilaj, bugünkü risklerden yalnızca biri. Diğeri de Marmara Denizi'nin kaderini telafi edilemez şekilde değiştireceği söylenen Kanal İstanbul projesi.
iki bin on altı iki bin on yedi yıllarında Marmara Denizi kanalla ilgili çalışma yapıldı. Karadeniz suyu Marmara suyunun kalitesini yüzde bir buçuk oranında her yıl, her yıl yüzde bir buçuk oranında olumsuz etkileyeceği, bu sebepten dolayı eğer kanal yapılmak zorunda ise aç kapa sistemiyle yapılması ve kesinlikle Karadeniz'den Marmara Denizi'ne su gelmemesi.
Şimdi bardağı dolduran iki kilometre küp var ve ne yaparsak yapalım o gelecek. iki kilometre küpümüz duruyor ve Marmara bu gelen iki kilometre küp suyla baş edemiyor idi. Şimdi bu müsilajdan öncesinden bahsediyorum. Kanal İstanbul'u yaparsanız raporu diyor ki yirmi iki kilometre küp su gelecek. yirmi iki kilometre küp su nereden gelecek? Sazlıdere ve Küçükçekmece barajlarından geçecek. Yani göllerinden geçecek. Göl demek, baraj demek, dibinde demek, organik madde birikimi olan yerler demek. İster istemez. Çünkü kapalı bir havza, giren sular var. E, su kısmını kullanıyoruz ama o askıda katı madde, organik madde hep dipte çökeliyor.
Siz şimdi bu yirmi iki kilometre küp suyu açacağınız kanaldan ve Sazlıdere ve Küçükçekmece Gölü'nden geçirirseniz oradaki organik maddeyi de alır, Marmara'ya getirir. Şimdi Marmara iki kilometre küp İstanbul'un suyuyla baş edemiyor. Kanalı yaparsanız hiç şey yok, yani kurtuluşu yok. Bir daha asla geri dönülmeyecek şekilde sistem elinizden gider.
Marmara Denizi yapısal olarak sürekli oksijen ihtiyacı duyan bir astım hastasına benzetiliyor. Akdeniz'den ve Karadeniz'den gelen yoğunlukları farklı iki akıntı denizin içinde birbirine karışmıyor. Bu da Marmara Denizi'ni müsilaj gibi oluşumlara daha açık hale getiriyor.
O da yukarıdaki temiz suyu, özellikle Karadeniz'e akan, akan bu oldukça nehirlerin getirdiği temiz suyun Marmara, Marmara Denizi'ne karışması söz konusu olacak. E burada da Marmara, Karadeniz'in temiz suyu Marmara'ya katıldı, karıştığında hmm. daha doğrusu tabii ki Marmara Denizi'ndeki su kalitesi artmış olacak. O yüzden tamamen tersi yani o düşünenlerin.
Topkapı önlerinde on beş metre olan Karadeniz suyu Boğaz'a girerken altmış yetmiş metre. Şimdi siz altmış metre kalınlığında giren bir suyu Topkapı önlerine gelince on beş metreye sıkıştırınca hortumun ucunu sıkıp Marmara'ya veriyorsunuz gibi oluyor. Dolayısıyla akıntı hızlanıyor. Hızlanan akıntıda başka türlü karışmayan Marmara'nın alt suyunu üste taşıyor. Marmara'nın alt suyu çok zengin. Azot, fosfor, besin açısından çok zengin ama orada duruyor. Siz onu üste getirir de güneş ışığıyla birleştirirseniz işte zengin bir sofra hazırlıyorsunuz. O zengin sofrayı hazırlayınca da bu fitoplanktonlar patlıyor. Yani onun için böyle Kanal İstanbul'u yapalım, aa, ilave su getirir temizleriz diye bir şey yok. O sistemi bilmemek, o sadece suyu su diye düşünmek şeklinde oluyor. Maalesef Marmara'da öyle çalışmıyor bu işler.
Kanal İstanbul'un hayata geçmesiyle oluşacak yeni akıntılar ve bölgedeki nüfus artışına bağlı kirlenme denizdeki azot fosfor yükünü artıracak. Bu da fitoplanktonların yani müsilaja sebep olan mikroalglerin daha hızlı çoğalmasını sağlayabilir. Bu öngörülerden yalnızca biri. Bu konu aynı zamanda Kanal İstanbul'un çevre etki değerlendirmesi raporunda da öne çıkarılıyor. Raporda sudaki oksijenin, denize giren azot fosfor miktarının ve bulanıklığa neden olan faktörlerin inşaat sırasında izlenerek gerekli önlemlerin alınacağı belirtiliyor.
ÇED raporunu hazırladık. iki yüz tane bilim insanımız bu rapor doğrultusunda görüşlerini verdi. Ve atılacak adımlar bu ÇED raporu, yani çevre etki değerlendirme raporu çerçevesinde atılmak zorunda. Kanal İstanbul projesi İstanbul Boğazımızın özgürlük projesidir. İstanbul Boğazımızı koruma kurtarma projesidir. Türkiye'nin en çevreci şehircilik projesidir.
İstanbul'da elli yılda çıkabilecek hafriyatın toplamı Sadece Kanal İstanbul'dan çıkıyor ve bu hafriyatı denize dökmekten başka da bir çare yok. Ya yine TMMOB raporuna göre iki nokta bir milyar hafriyat çıkacak deniyor bu arada.
ÇED raporuna göre kanalın inşaatı sırasında oluşacak hafriyat bu miktarın neredeyse yarısı kadar. Bunun Karadeniz'de dolgu malzemesi olarak kullanılması öngörülüyor.
Bunun nereye depolanacağıyla ilgili de e, zaten eğer Marmara Denizi'ne bu depolanacaksa Akdeniz'den gelen suyu kısıtlarsınız. Karadeniz'den gelen su olduğu gibi kalıyor. Bu daralınca temiz su girişi azalıyor. Akdeniz temiz su geliyor dedim ya. Bunu daraltmayacaksınız. Bunu çoğaltacaksınız. Onun için Marmara Denizi'ne dolgu yapamazsınız. Çünkü Akdeniz'den gelen suyu önlerseniz daha hızlı şeyi öldürürsünüz, Marmara'yı.
E şimdi bu sisteme ne kanal yokken ulaştık. Kanal İstanbul'u yaparsanız unutun yani tası tarağı toplayıp Marmara bölgesinden uzaklaşın. Bilime rağmen bir şey yaparsanız kazanacak taraf belli. Bilim.
Kanal İstanbul'a yönelik endişelerden bahsettik. Peki, müsilajın çözümü var mı? Dünyada bunun ne gibi örnekleri bulunuyor?
Adriyatik Denizi'nde iki bin onlu yıllara, iki bin on ikili yıllara kadar İtalyan sahillerinde bir hafta on günlük süreyle müsilaj olduğunu görüyoruz. Sonra e, ciddi e, karasal atık suların önlenmesiyle ilgili çalışmalar yapıldı ve e, o bölgede e, kirlilik önemli miktarda azaltıldı.
Marmara Denizi'nde görülen müsilajın bundan farkı sorunun çok daha uzun sürüyor olması.
Haliç'i nasıl temizlediysek ki daha büyük belaydı, İnşallah müsilaj belasından da denizlerimizi kurtaracağız.
yedi gün yirmi dört saat esasıyla bu çalışmalar e, yürütülecek. Türkiye'nin en büyük deniz temizliğini e, yapacağız.
E, Marmara Denizi'nde temizleme faaliyeti buzdağının görünen yüzü. Buzdağının altı kaynıyor. O müsilajın e, aldığınız o yüzeydeki maddenin içerisinde yüzde bir oranında müsilaj var. Yüzde doksan dokuzu su. Suyu alıyorsunuz yani. Bu yüzden Marmara'nın yüzeyini temizleme yerine Marmara'yı kirleten kaynaklarıyla ilgili gerekli yol haritaları devreye girmeli. Marmara çevresinde önlemler alınmazsa Marmara zaten ölecek diyor.
Yani kanalı yapsak da ölecek, e, yapmasak da ölecek o zaman diyorum. Eski bir Haliç'le karşı karşıya kalabiliriz. Eski Haliç ne demek? Kokan Haliç demek. Eski Haliç ne demek? Hayatın olmadığı Haliç demek. Yani bunu söylüyorum. Onun için herkes e, bu kirliliği üzerine düşen birimler kirliliğini önlemeli. Denetim mekanizması akıllı olmalı. Marmara Denizi'ne deşarj edilen bütün atık sular online izlemeye alınmalı.
E ben yetmiş yaşıma geldim, kalan yaşım belli. E sizin önünüzde daha benim yaşım kadar seneler var. E biz onu sağlıklı tutmak zorundaydık. Biz beceremedik. Yani biz bunu beceremedik. Bizim neslimizin ayıbı. E sizlere de diyoruz ki işte bilimi esas alan insanlara destek verin. Bilime rağmen bir şey olmadığını maalesef acı acı bizim nesil gördü. Bunu da size aktardı. Bari siz bunları yapmayın.